Demek burası. İlginç bir tecrübe olacak ha?
Ya çok ilginç bir tecrübe olacak.
Eğer bak gergin falansan geri dönebiliriz.
Hayır canım, niye gergin olayım? Girelim tabii ki.
Ya hakikaten çarptı mı şimdi elektrik pisi?
Hı, çarptı.
Ya iyi mi bari şimdi?
İyi ya, iyi turp gibi hiçbir şey yok.
İyi iyi.
Ay işte düğünleri bu yüzden seviyorum ya. Bak dakika bir gol bir dedikodu.
Gel oturalım şöyle. Nasıl olsa hepsi aynı rahatsızlıkta.
Ee Cimbom sen ne diyorsun bu duruma?
Aman ne diyeceğim be. Tencere yuvarlanmış kapağını bulmuş. Aman ayrılmasınlar.
Böyle mi yaşayacağız bütün gece? He? Gidelim mi? Tövbe tövbe.
Oo. Küçük bey sarışını bırakmış esmere geçmiş. Ama bir şey söyleyeyim mi? Bu bu kadar hızlıysa kesin böyle seninle beraberken de böyle cevizler kırıyordur.
Ay bana ne be? Ben onunla beraberken Güney'e aşıktım zaten. Hem baksana benim dalyan gibi sevgilim var.
Ay Güney başka tabii.
Kıyafeti gördüm. Hesabı sonra. Düğün yerimi, mahşer yerimi belli değil ha.
Sayende olmasın abi.
Her şeye bir cevabım var.
Vay arkadaş ya. Tıp ne kadar da ilerlemiş.
Aman dikkatli ol ha. Sakın yangın mangın çıkarma. Benim de başımı belaya sokma, tamam mı?
Ya sen rahat ol Sinan abicim. Benim çocukluğum bunlarla geçti ya.
Bunlar kız kaçırana benzemez. Söyleyeyim, benim başımı belaya sokma.
Tamam, tamam, tamam. Allah Allah, sokmam ben senin başını belaya. Bana bak. Al. Paraları da zarflarıyla beraber veriyorum. Zarfları da kullanırsın. Sevdiklerine mektup atarsın. <laughs> Ha, bu iyiliği de sakın unutma.
Tamam.
Şş, bir şey söyleyeceğim. Nasıl yapacağız bunları? Nasıl vereceğiz ayarı?
Bak, bunların üzerinde harfler yazıyor. Gökyüzüne yakıp fırlattığın zaman gökyüzünde Alice yazar. Tamam.
Tamam.
Şş, bana bak. Haftaya bunların orçu olanından istiyorum ha. Ama iki o ile.
Tabii.
Hay be. Hadi görüşürüz.
Oldu.
Kolay gelsin.
Sen buraya biraz büyüksün.
Sevgili şahitler, değerli konuklarımız, evlilik törenine hoş geldiniz. Eğer herkes hazırsa törene geçebiliriz. Sayın Songül Kahraman, Hasan Özdemir'i eş olarak kabul edip iyi günde kötü günde, hastalıkta sağlıkta daima yanında olacağınıza söz veriyor musunuz?
Evet, söz veriyorum.
Sayın Hasan Güleryüz, Songül Kahraman'ı eş olarak kabul edip iyi günde kötü günde, hastalıkta sağlıkta daima yanında olacağınıza söz veriyor musunuz?
Evet.
Anne, anne ayağına bas, ayağına.
Aa, bastım bastım merak etme. Ama adettendir Hasan Bey.
Aşk olsun ya. Bunu da mı yapacaktın sonra?
Sayın Filiz Önder, Murat Tercan'ı eş olarak kabul edip iyi günde kötü günde, hastalıkta sağlıkta daima yanında olacağınıza söz veriyor musunuz?
Evet.
Sayın Murat Tercan, Filiz Önder'i eş olarak kabul edip iyi günde kötü günde, hastalıkta sağlıkta daima yanında olacağınıza söz veriyor musunuz?
Evet, hem de bütün kalbimle.
Bas, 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 bas. Değerli şahitlerimiz, bas, bas, bas. Konuklarımızın huzurunda mutlu bir yuvayı oluşturacak bu çiftlerin evliliklerine şahitlik ediyor musunuz?
Mutlu bir yuvayı oluşturmak derken ne kastettiğinizin gayet farkındayım memur bey. Ortamın duygusallığına kapılıp nikahtan sonra sizinle kahve içmem.
Nasıl?
Her türlü.
Oya Hanım sizi beyefendi. Artık evet der misiniz?
Ben en kıymetli hazinemi önüme gelen erkeklere evet diyerek korumadım Filiz Hanımcığım.
Tatlım fazla şey etmeseniz böyle sebilhane bardağı gibi dizildik burada.
Ee, tamam, evet, evet.
Siz şahit misiniz efendim?
Ne?
Siz şahit misiniz?
Hurşit Bey, Hurşit Bey, memur bey bu çiftlerin mutlu izdivacını onay veriyor musunuz diye soruyor.
Niye bağırıyorsunuz efendim? Karşınızda sağır mı var?
Estağfurullah.
Daha maaşları almadık.
Durun hocam, durun. Durun. Alayım şunu. Buyurun. Burayı imzalayacaksınız efendim.
Abi borç senetleri imzalatıyorsunuz bana bir de.
İmzalayın efendim, imzalayın, imzalayın. Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Fesubhanallah.
Siz şahitlik ediyor musunuz?
Diye sordu nikah memuru. Sesinde adeta yahu sen şahitlik etsen ne olur, etmesen ne olur. Zaten bunlar formalite diyen bir ton vardı.
Efendim şahit misiniz?
Diye ısrar etti nikah memuru. Bunun üzerine Halil Sezai lafı fazla uzatmadı ki zaten Halil Sezai lafı uzatmayı hiç sevmezdi. Bunun üzerine çok önceden hazırlayıp cebinde bir oyalı mendil gibi sakladığı cevabını çıkarıp verdi. Evet.
Halil Sezai Bey kusura bakmayın ama çıkarıp verdi derken neyi kastettiğinizi gayet iyi anladım. Ben oyabilirsem kimsenin cebinden oyalı mendil gibi çıkmam efendim.
Oya Hanım size kastederek bir şey söylemedi Allah aşkına. Ya bütün delileri şahit olarak toplamışız Murat.
Efendim siz şahitlik ediyor musunuz?
Vallahi tatlım şahitlik mesele değil. İnsanın bir lafına bakar. Ee, yalnız şöyle bir şey var. Ee, evliliğin aşkı öldürdüğü kanaatine kapılıyorum.
Ay vallahi parçalayacağım.
Esma Hanım lütfen.
Aman tamam. Evet.
O zaman ben de belediye başkanımızın bana vermiş olduğu yetkiye sığınarak eşleri karı koca ilan ediyorum. Sırayla imzalayalım lütfen.
Kız, kız niye ağlıyorsun? Annem üçüncü kocayı buldu, ben evde kaldım diye mi ağlıyorsun? Ağlama. Sen okulu bitir, ben kendi ellerimle bulacağım sana kocacıkları. Sen merak etme.
Ay salça saçmalama.
Aşk olsun.
Kız Cimbo, senin bir günde saçların nasıl uzadı böyle ya?
Ya oğlum, onun annesi kuaför değil mi? Kafasındaki de çıt çıt.
Çiçek mi? Çiçek ne ya? Benim bildiğim çiçek başka bir şey. Çiçekleri uzamış. <laughs> Allah'ım ya.
Efendim, buyurun. Kime vereyim? Buyurun.
Ben alayım.
Hanımlara verilir.
Öp, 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 öp.
Tebrik ederim.
Üç kocalı Songül.
Tebrikler.
Teşekkür ederim.
Tebrik ederim.
Çok güzel. Solisti.
Parası olmayan öyle.
Ben bir tebrik edeyim.
Saçmalama.
Ben bir tebrik edeyim, geliyorum.
Çok mutluyum Songül. Çok.
Hay Allah ya.
Seninle evlenmek çok güzel. Yıllarca ben hep seni beklemişim.
Bak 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 bak. Senin ağzın ne güzel laf yapıyor öyle.
Ama ben bunları bir tek sana söylüyorum. Yoksa beni kimler istemedi ki?
Dön kız önüne.
Rahmetli anneciğin de olsaydı da keşke bugünleri görseydi.
Evet ya, vallahi. Sana sarılırdı. Kızım kızım derdi. Bugünleri görmesini ben de çok isterdim.
Allah rahmet eylesin. Nur içinde yatsın inşallah.
Ee işte. Her şey nasip.
Ne? Dön kız önüne. Başını aşağı eğ. Kalkmayacak o baş.
Oğlum abartıyorsun sen de ama.
Anne ben mi abartıyorum?
Evet.
Biz bu zamana kadar abartmadık diye bak abartanlar abarttı.
Şöyle bir günde huzur verin ya.
Bence de siz şöyle bir günde bana huzur verin ya. Dünya güzeli kız arkadaşım, sevgilim orada oturuyor. Ben burada sizle oturuyorum.
Tamam oğlum, bütün mahalleli burada, sus artık.
Anne. Dön kız önüne. Ne dedim ben sana?
Ya ne güzel dans ediyorlar. Abi çok kötü oldum ben.
Hadi kadınları anladık. Böyle bir duygu patlamaları yaşıyorlar bir şeyler. Sana ne oluyor be?
Nasıl sana ne oluyor? Arkadaşım biz de insanız. Biz de duygu patlaması yaşayabiliriz. Evet. Hem ne biliyorsun? Ben Nevriye'ye karşı oldukça patlak duygular besliyorum belki.
Ne besliyorsun?
Patlak duygular.
Cancığım bak oturuyoruz burada. Erkek erkeğiz, biz bizeyiz. Bana bak doğru Nevriye'nin oluru var mı? Ya ben Nevriye ile evlenebilecek miyim? Onu telli duvaklı gelinim yapabilir miyim ya? Ne diyorsun?
Sen böyle konuş konuş sağda solda da. Nevriye'nin o kaçak inşaatın sahibi kocası var ya. O bunları bir duysun bir yerde de. Sen Nevriye'yi beyazlar içinde değil de ailen seni beyaz kefenler içinde görsün Zeki.
Ha, değil mi? O adam bayağı tekinsiz biri olabilir. Beni bayağı mahveder. Ağzımı yüzümü kırabilir. İnşaata gömebilir. Her şey olur. Ee,
Bitti mi? Hadi gidiyoruz, hadi. Evet, hadi hayatım.
Bakın söylemedi demeyin. Dans etmek bahanesiyle hassas bölgelerime dokunup tahrik etmeyi ya da tahrik olmayı düşünen varsa düşünmesin. Ben bilirim dans insanı nasıl da baştan çıkarır. Ah, az baştan çıkmadık tabii.
Ya Can Hocan ya sen de ne dansa geliyorsun, ne eğlenmeye geliyorsun. Bak şimdi cenazeye gittin mi ağlayacak, düğüne gittin mi oynayacaksın.
<laughs> İlahi Nevriye Hanımcığım. Ben ne cenazeler gördüm tabutta adam yoktu. Ne kara gözlükler gördüm, gözlük arkasından gözler cıp cıp göz kırpıyordu. O yüzden ölüyü gömmeden diriyi... Tövbe tövbe.
Yapıştı adama bırakmıyor. Sanki nikahlı kocan diye bir tek sen dans edeceksin. Yettim sizi şimdi kurtarmaya Nedim Bey. Al. Bu kadar slow çalıyor, aklınızın ucundan bile geçmiyor. Bir kaldırmıyorsunuz Esma Sultan'ınızı dansa.
Diye sitem etti Esma Sultan Hazretleri. Oysa Halil Sezai dünden razıydı kaldırmaya. Ah! Diye inledi Halil Sezai. Ayağına basan oyabilire neden, niçin, niye diye bakarken.
Halil Sezai Bey, ben oyabilirsem kaldırtmam. Dün kaldırtmadım, bugün kaldırmıyorum, yarın da kaldırtmayacağım.
Gidelim Halil Sezai Bey.
Dedi Esma Sultan. Ve birlikte süzüldüler dans pistine doğru.
Kendinizi bana bırakın Halil Sezai Beyciğim. Merak etmeyin, ayağınıza basmam.